Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane şartlarım var ama e, ne kadar süre içinde şartım var bu video ve e, ben, ben size birkaç video e, bu video ve bundan sonraki videolarda ama ben size söyleyeceğim ne zaman şartlarım bittiğini size e, o son şart şeyindeki videosunda söyleyeceğim. Ne zaman bittiği gün şartların, yani o gün uygulayıp sonra bir daha uygulamamak üzere bir, hani bitiyor ya, o yani işte bittiği zaman ben size söyleyeceğim. En son ne zaman bittiği gün o şartları uygulayıp ondan sonra bir daha da yani uygulanmamak üzere ben size söyleyeceğim. Yine uygularsak söyleyeceğim. Uygulama hani bir süre sonra ben bu sona erecek. Bu arada bir süre sonra sona erecek, korkmayın. Yani bundan sonraki videolarda dediğim bir süre sonra sona erecek. Şu anlık tam bir tahminim yok ama iki ya da bir ya da iki hafta içi olabilir. Şu anlık bir tahminim yok, öyle bir tahminim yok. Ne zaman sona erer bilemem. İstediğim sayıya ne zaman ulaşırsak artık abone olarak. Gerçekten Brawl Stars videoları çekmek istiyorum ama işte çok böyle şey lazım. Abone biraz daha lazım. Yoksa çekemem yani. Bakın bunları ben şimdi ben buralara müzik ekleyeceğim. Siz de bunları okuyun. Buralara müzik ekleyeceğim müzik programıyla. Tabii. O zaman okuyun siz. Bu arada bu videoya girdiğim zaman kısmı şey için e, yani benim dediğim e, videolar içerisinde şartları uygulayacağınız videolar içerisinde bunları uygulamanız lazım. Ben size ne zaman bittiği video söyleyeceğim. Bittiği günkü video da da uygulayacaksın, ondan sonra bitiyor. Ben size söyleyeceğim ne zaman biteceğiyle alakalı. Bu şartlar şu anlık hani açık, uygulamanız mecburi bu şu anlık. Ondan sonra bir süre sonra uygulamayacağız.
Bekleyin arkadaşlar, hemen şey diyeceğim. Bu şartları Discord sunucumuza da yazacağım.
Eğer vlog istiyorsanız bu şartların yerine getirilmesi lazım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Uş, ben şimdi ee, müzikli olana geçelim. Müzikle birlikte çekmeye geçelim. Kapatırken ben size buraya yazarım yine.